Şeftalili turta yapıyoruz efendim. Robotumuz bize kesinlikle bu tarifte eşlik etmesi gereken en önemli şey. Unumu, pudra şekerimi, birazcık tuzumu bence karıştırıyorum. Kuru malzemeler. Soğuk bir şekilde 125 gram tereyağını yavaş yavaş ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Önce yarısı. Geri kalanını da ekliyoruz. Tamamını ekledim. Güzelce karıştırıyorum. İstediğim kıvama geldi. Şöyle size de göstereyim. Böyle kum kum ve topak topak olması gerekiyor. Şimdi bir yumurta sarısını ekliyorum ve biraz daha karıştırıyorum. Artık iyice bir hamur kıvamına geldi. Şöyle size de gösteriyorum. Yağlı kağıdımı getirdim. Şimdi güzelce yağlı kağıdın üstüne seriyorum. Böyle kolayca parçalanabilen bir hamur olması gerekiyor. Bunu güzelce yağlı kağıda sardık. Sonrasında da bir buzdolabı poşetine geçiriyoruz. Minimum bir saat dinlenmeye buzluğa gönderiyoruz. Bu sırada biz de içine koyacağımız muhallebiyi yapacağız. Hadi gelin.